Çiçeklere su vermemişsin, içerideki çiçek bir kurumuş.
Hangi içeride?
Hangisi kurumuş?
Salondaki büyük yapraklı.
Şey, begonya.
Verdim ya ben şu çiçekleri.
Temizledim.
Ben de geldiğimde verdiydim. Ondan sonra hiç sulamadım mı?
O gün gittiğimde
Seni yaprak gibi soldururum.
O yapraklar hep dökülmüş.
Belki de dökülür, yeri çıkar onun.
Ama baba şey soğuk oldu ama.
Soğuk olsun kızım, orada bir şey olmaz. Öbürlerine niye bir şey olmamış?
Tabii ki canlı o.
Emir, tonunu düşürme.
Su döktüm bakalım.
Anneanne de hiçbir şey.
Ya anne ya içine ettin ya.
Sen yine sopamı
Bunu sizinkiler yazın giyersen kışın giymişsin.
Acımıyor bile.
<laughs> Evet. Bunun gösteri var.
Taşlık olmuş.
Hadi anneannesi Ömür susun. Aşık
Emir, şey pardon özür dilerim. Ömür. Anne yapmayın bak Emir saz çalıyor.
Vay be.
Biraz canlı çalayım.
Bence bu türkü ağır bir türkü.
Şeyde telefonda.
Yalan Dünya. Yapıştır.
Ben yapıştırdım ya. Yalan dünyada yalan dünya ya.
Tamam, Ervah-ı Ezel'deni çal.
Hayır.
Sebep? Ötme Bülbül.
Hayır. Ya of ya.
Ötme Bülbül.
Yok demin hangisini birini çal Pirsu.
Yalan dünyayı benden iyi mi çalıyor? Pir Sultan Abdal'ından mı parçalayayım? Açılın kapılar. Anne.
He, onu mu çaldıydın?
İkiniz de
Kalem tutan ellerini.
Yok lan. O şey
Benden iyi mi senden iyi mi diye bir şey yok. İkiniz ayrı ayrı çok güzel çalıyorsunuz.
Pir Sultan Abdal'ın türküleri güzel.
Sizin senin stilin başka, Emir'in stili başka.
Demin bir şey çaldıydı bu. Neydi?
Açılın kapılar şaha gidelim oğlum. Sordum iki kişi kişi mezar kazıyor. Daim çaldı da oydu.
Baba. Ben yolcuyu öğrenmek istiyorum.
Sen biliyorsun.
Neşetten Neşet.
Ha tamam. İstediğini çalarsın oğlum sen.
Ama çaldırmıyorum ben.
Demin bir çaldığı bu değildi.
Yetenek.
Tabii. Bunların eli iyice alışsın, elektronik saz alınacak bunlara. Teline vurmadan öter.
He.
Bunlara da takılır.
Var şeyler var.
Var var.
Ama önce bir manueline öğrensin de daha şey.
Tabii. Tabii.
Vur biraz.
Şu bak şu teybe var ya takın mahalle zingiledi.
Da di ra ra ram da.
Simülatör. Hoparlörü de aldılar ya baba.
O hoparlöre onda da iki tane hoparlör var.
Var var baba, aldık ya şeyde.
Tamam da şu da öyle.
Yok baba kullanamazsın.
Şunun iki tane hoparlörü var ya mahalle zingiletiyor.
Ben kullanıyorum baba. Ama gerçekten onun sesi çok güzel ya.
En son öğrendiklerimden biri güzeldi. Bu da güzel. Biraz canlı çal. Yüksek.
Vur biraz Emir.
Hmm.
Ömür dur yerinde. Bak öksürüyorsun zaten.
Enerji atmam lazım.
Ben senin enerjini bir atarım görürsün. Düzgünce oturur musun? Bak öksürüyorsun daralıyorum. Otur şuraya. Matematiği yapmadın mı daha?
Bu da gelir bu da geçer mi?
Yürü git matematiğini bitir. Bir daha o tabletleri elinizde görürüm gebertirim.
Elelim sevdiğim günü. İsmi neydi bunun? İsmi neydi bu şarkının?
Niye türküsünü söylemiyorsun?
Kirpiğin kaşına değdiği zaman.
He, Kiprin Kaş.
He, kipriğin kaşına değdiği zaman.
Kirpi.
Senin dediğin şu mu?
Şına da değdiği zaman.
Dede senin dediğin şu mu?
Hangisini çalarsan çal.
Bu da gelir, bu da geçer ağlama.
Vur biraz oğlum saza.
Bu da geçer ağlama.
Sazın şeyini kaldır.
Bu da gelir, bu da geçer ağlama.
Kolu yoruldu.
Yoruldun mu? Yoruldun mu?
Çalıyorum. Biriniz şu yandan. Biriniz tempo tempo tempo. Hiç yapma.
Bunu yapmam lazım Emir'cim, kusura bakma.
Biriniz şu yandan bağırıyor. Biriniz bu yandan bağırıyor. Ne yapayım?
Vurmam lazım.
Bağırsınlar sen sazına bak.
Biraz canlı çalacaksın.
Onlar ne yaparsa yapsın sen ne yapacaksın?
Çok yavaş çalıyorsun. Biraz hızlı hızlı şöyle canlı, yüksek.
Sen kafanı sazına takacaksın. Ona değil. Bunlara.
Çok güzel çalıyorsun, evet.
Etrafta kim konuşursa
Kim konuşursa konuşsun. Gazinolarda zingir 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 her şey.
Baba canlı yayın mı yapıyorsun? Doğruyu söyle.
Hayır yavrum.
O beni çekiyor beni.
Tamam Emir, yeter çekiyor.
Beni çekiyor.